Senin için iklim değişikliğinin etkilerine direkt maruz kalma, bu problemi kabul etmede ve değiştirmeye yönelik sorumluluk almada etkili midir?
Tabii tabii doğrudan maruz kalıyorum sonuçta. Bu benim de fikirlerimi değiştirmeye yönelik bir şey olacaktı sonuçta. Hani sonuçta e, içecek bir bardak su bulamay- e, bulamayacak noktaya kadar geldik. E, tabii ki de bu sefer mesela su tüketimimi tekrardan gözden geçirmeye e, ve ona göre kullanmama gerektirecek düşünceleri oluşturuyor. Ha, tabii bu verdiğim su örneği şu anki yani şey değil. Bu hep böyle oldu. Hani daha e, mesela Çin örneğini vereyim. Mesela e, hava kalitesi çok düşük biliyorsundur. Hep normal şartlarda da maske takarlar. Mesela onları da gördükçe e, bu da mesela bir sıkıntı diyorum ve gördükçe gördükçe bu sefer kendim için de yaptığımdaki kullandığım araçları buna göre tekrardan e, düzenliyordum. Ne yapabilirim? Buna göre nasıl hareket edebilirim diye düşüncelerim oluyordu.
Senin için iklim değişikliğine, değişikliğinin etkilerine direkt maruz kalmak, bu problemi kabul etmede ve değiştirmeye yönelik sorumluluk almada etkili midir?
Etkili. Yani sorumlu çünkü dediğin gibi çok doğru. Çünkü bu e, hatayı veya e, problemi kabul edip yürümek daha doğru. Mesela bizim hani bölümde de bu oldukça hani sonuçta bir hatayı görmezden gelirsen gerçekten hani veya kabul etmezsen o gerçeği, realiteyi ilerleyemezsin yani. Bu açık bir şekilde hani her yerde bence belli. Bu konuda da hani hani biz insanoğlunun aslında hani komple buradaki hatalarımızı göz önüne serip e, burada hani realite neyse veya gerçeklik neyse onu önümüze alıp yani şapkamızı önümüze alıp değerlendirmemiz lazım bence. Ve burada herkesin o, e, o konuda hani hatasını belirleyip ona göre yol alması bence çok doğru bu bağlamda. Hatta ilk olarak bence bu yapılabilir. Yani hatamız ne? Ona göre bir yol çizelim. Sonra tabii bu deminki önceki soruda bahsettiğimiz güzel, o soruda mesela çok güzel bence. Yani orada tam o kitlesel araçları da burada devreye sokarak artık o sorumluluk sahibiyle insanlara artık eğitsel programlar veya bilişsel bir takım programlar verilebilir bence.
Sana göre iklim değişikliğinin etkilerine direkt maruz kalmak, bu problemi kabul etmede ve e, değiştirmeye yönelik sorumluluk almakta etkili midir?
<laughs> Etkili, burada bir örnek geliyor aklıma. E, kuzenlerimden biri e, böyle televizyonda işte barajların kuruduğu ve işte çamurlu suyun musluklardan aktığı, aktığı gibi bir şeyi görmüş. Normalde su konusunda bir bilinci yoktu. Okulda hani duyduğu kadarıyla biliyordu. E, ve o gördüğü e, resimler sonrası te- evde böyle sürekli açık musluk gördüğünde kapatma, e, lamba gördüğünde kesinlikle hani buraya ekstradan bir lamba daha açmıyorsunuz gibi böyle bir bilinçlenme seviyesine erişti. erişti. Bu belki okulda anlatılmıştır ama e, gördüğü ya da deneyimlediği şey e, onun daha farklı bir bilince ulaşmasına sağladı. Bu bence e, birçok insan için geçerli. E, televizyonda gördüğü, algıladığı ve bildiği kadar evinde bir şeyleri uyguluyor. Bu bağlamda da e, eğer direkt maruz kalırsak e, ya da işte bir gün gerçekten musluğundan su akmazsa E, gerçekten e, kışın hiç yağmur yağmaz ve baharda e, tarlası boş kalırsa, e, buna maruz kalırsa bunun gerçekten önemli bir e, sorun olduğunu ve onun da bir şeyler yapıp bunu değiştirmek için çaba sarf etmesi gerektiğine e, inanabilir.
Senin için iklim değişikliğinin etkilerine direkt maruz kalma, bu problemi kabul etmede ve değiştirmeye yönelik sorumluluk almada etkili midir?
Yani şu şekilde, bu az önce bahsetmiştim mesela. Biz e, bunun mesela e, yaşamış olan ülkelerde, yani bu sorun iklim değişikliğiyle ilgili olarak bunun nasıl bir problematik haline geldiğini zaten görüntüleyebiliyoruz. Biz bunu kendimiz gözlemlediğimiz zaman dediğim gibi bunu ahvah ederek değil, bir takım çözüm yolları geliştirerek e, bir şekilde durdurulması gerektiğini veya bir noktada sabitlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Direkt kalmak, e, yani televizyondan izliyor olmanın da zaten bizimle hiçbir alakası yokmuş gibi veya biz sanki bunu yaşamayacakmış gibi algılanmaması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden tabii ki direkt maruz kalanlarda durum e, yani daha farklı olabilir. Ama bu bizimle yaşamayacağımız anlamına gelmiyor. Yani direkt maruz kalmada çok da bir bağlantısı olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Senin için iklim değişikliğinin etkilerine direkt maruz kalmak, bu problemi kabul etmende ve değiştirmeye yönelik e, sorumluluk almanda etkili mi?
Benim için evet ama sanırım birçoğu için hayır. E, çünkü örneğin sosyal medyanın da etkisiyle e, herkes e, daha fazla tüketmeye başlıyor. Yani geri dönüşüm demek sadece kağıt atıklarını toplamak, plastikleri ayrıştırmak anlamına gelmiyor. Yani bir tüketime gidiyoruz sürekli. Örneğin e, barajlarda su kalmıyor. E, suyu kendi kullanan insanlar suyu kullanamıyorlar su kesintileri olduğu için. Ama yine aynı insanlar halı yıkıyor o suyla. Yani bilmiyorum, bilgi eksikliği değil bence sadece olay.
Sence iklim değişikliğinin etkilerine direkt maruz kalmak, bu problemi kabul etme ve değiştirmeye yönelik sorumluluk almada etkili midir?
Kesinlikle etkilidir çünkü insan beyninin mekanizması aslında böyle çalışıyor. Ee, biz bir şeyleri çok çabuk halletmek ve ondan kaçış vermek konusunda çok çok iyi düzeydeyiz bilişsel olarak. Ee, bu bağlamda düşündüğümüzde hani şey deyimi vardır ya, bir şey benim kafama dank etmeden onu anlamıyorum. En basit ifadeyle böyle aslında. O yüzden geleceğe yönelik öngörülerde bulunmak dışında direkt maruz kalmanın elbette ki daha ciddi bir etkisi olacağını düşünüyorum. Fakat olmamasını da temenni ediyorum.
Sizin için iklim değişikliğinin etkilerine direkt maruz kalma, bu problemi kabul etmede ve değiştirmeye yönelik sorumluluk almada etkili midir?
Tabii ki yani biz biraz şeyiz, bana dokunmayan yılan bin yaşasın şeklinde yaşıyoruz. Ama buna maruz kaldığımız zaman mesela su sıkıntısı yaşayacağız İstanbul olarak birkaç ay sonra. Şu anda çok rahat bir şekilde davranan insanlar üç dört ay sonrasında o sıkıntıyı yaşayıp içme suyu ya da temizlik için bir şeyler bulamadığı zaman artık biraz daha dikkatli olmak zorunda kalacaklar. Çünkü sonrasında başlarına gelecek şeyin ne olduğunu görecekler. Maruz kalmak en güzel hani ceza olacak ama bir yandan da öğretici olacak.
Senin için iklim değişikliğinin etkilerine direkt maruz kalmak bu problemi kabul etmede ve değiştirmeye yönelik sorumluluk almada etkili mi?
Yani illaki etkilidir bence. Çünkü maruz kaldığımız şeyde zararını tamamen daha çok görüyoruz. Hani ilk başta da dedim ya, bir şeylerin etkisini görmediğimiz için hala rahatız. Hani rahat davranıyoruz ama ne zaman sonucunu görürsek o zaman faaliyete, yani şeye geçiyoruz, uygulamaya geçiyoruz. Çanakkale'de halı yıkama, araba yıkama yasaklandı. Çünkü barajlarda su o kadar az ki artık yani el yıkama, yani vücudunu insan kendi temizliği için kullanabilecek kadar az. Sadece ona çevrildi. Biz ne zaman bir şey azaldı o zaman uygulamaya geçiyoruz. Bu da yani pek bir faydası olmuyor. Yani yağışlar olmadıktan sonra bugün Çanakkale'nin bir ay, iki ayı var. İstanbul'da öyle mesela ikaz veriyor. E biz bunu zamanında yapsaydık aslında İstanbul belki kendini bir iki sene daha rahat da götürebilecekti barajlarıyla. Çünkü elimizde yeterli baraj olduğunu düşünüyorum ama kullanımın bilinci olmadığı için yani yüzde yüz insanlarımızda belki yüzde onunda var bu bilinç. Onun da pek faydasını görmüyorum.
Senin için iklim değişikliğinin etkilerine direkt maruz kalmak, bu problemi kabul etmede ve değiştirmeye yönelik sorumluluk almada daha etkili midir?
Yani e, aslında evet, çünkü bu konunun ne kadar kritik bir noktada olduğunu e, hem ben kendi özelimde söylüyorum hem de diğer insanların özelinde e, doğrudan maruz kalmadığımız için etkilerine e, doğrudan duygu, duyu organlarımızla şu anda belki algılayamıyoruz ama buna maruz kalsak belki de bir şeyleri değiştirmek için e, daha hızlı aksiyon alırız diye düşünüyorum. Ama şu an suyumuz akıyor. E, bir şekilde nefes alabiliyoruz. Bunları kaybetmediğimiz müddetçe e, ya da bir süre uzak kalmadığımız müddetçe değerini anlayamayacakmışız gibi geliyor bana. E, maalesef böyle bir durum var. Bu da insanın doğasına özgü bir olumsuzluk maalesef.
Senin için iklim değişikliğinin etkilerine direkt maruz kalma, bu problemi kabul etmede ve değiştirmeye yönelik sorumluluk almada etkili midir?
Çok fazlasıyla etkili. Çünkü bir olayın insanın başına gelmesi o olaya karşı duyarlılığını ve farkındalığını arttırmaktadır. Aynı bu zamanda yaşadığımız e, bilinçlenme de bundan kaynaklanıyor. Koronayı, koronaya yakalanan ya da ondan dolayı yakınlarını kaybedenler bu süreçte daha temkinli ve daha özverili davranıyorlar. Biz de bu açıdan böyle bir zarara uğrasaydık eğer e, belki de daha fazla e, bir şeyler yapmış olurduk. Bu yüzden farkındalık kazanmamız açısından önemli olduğunu düşünüyorum.
Senin için iklim değişikliğinin etkilerine direkt maruz kalmak, bu problemi kabul etmede ve değiştirmeye yönelik sorumluluk almada etkili mi?
Ee, keşke etkilerini görmeden bir şeyler yapabilsek. Şu an keşke birileri bir şeyler yapabilse. Ee, bu konuda hani dokunabildiğim kadar insana dokunmaya çalışıyorum. Ee, sanırım bizim de problemimiz biraz bu. Etkilerini gördükten sonra bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ee, tabii ki daha fazla yaptırım sağlar bana ve bütün topluma. Ama keşke böyle olmasa.
Sizin için iklim değişikliğinin etkilerine direkt maruz kalmak, bu problemi kabul etmede ve değişmeye yönelik sorumluluk almakta etkili midir?
Evet, etkili. Ben mesela şu anda bu röportajı yaparken, yani bu sorulara cevap verirken bazı şeyleri kendime not ettim aslında bireysel olarak. Verdiğim cevaplardan çıkardım bunu da. Aslında ben bu konudan rahatsız oluyorum ama herhangi bir şey yapmıyorum gibi bir şey. Ee, doğal olarak şimdi bu röportajda bu iklim değişikliği şeyine et, hani etkilerine, yani hem sen sayesinde fark ettim de yani etkilerine maruz kalıyorum aslında. Ee, bu problemi de kabul ediyorum. Değiştirmeye yönelik sorumluluk almada etkili olacağını düşünüyorum dediğim gibi. Çünkü şu anda fark ettiğim şeyler var açıkçası. E, bu farkındalık eminim beni e, sorumluluk almaya iter diye düşünüyorum.
Senin için iklim değişikliğinin etkilerine direkt maruz kalma, bu problemi kabul etmede ve değiştirmeye yönelik sorumluluk almada etkili midir?
Eee, tabii ki çok etkili. İnsanlara bir şeyleri anlatırken çok uzakmış gibi geliyor bize. Eee, ama o kadar yakın ki artık bazı şeyleri de görmeye başladık ve bu, eee, bizim biraz daha bazı şeyleri daha çabuk kabul edip daha çabuk harekete, harekete geçmemizi sağladı diye düşünüyorum.